Üstün başarı gösteren bireyler yetiştiren anne ve babaların ev ödevleriyle ilgili belirli bir tutumları vardır. Ayrıca ev ödevinin ve okuldaki başarının önemiyle ilgili açık ve net bir fikre de sahiptirler. Çocuklarının ödevlerini tam zamanında bitirmeleri hususunda ısrar ederler. Okul başarısının yüksek olması için geçerli olan tek önemli faktör, ana ve babanın öğret öğrenme ile ve bunun çocuğun eğitimine olan katkısıyla ilgili olan tutumlarıdır. Mükemmel bir okul ödevi hazırlamanın en önde gelen belirleyicilerinden birisi ödevin nerede ve ne zaman yapıldığı konusudur. Üstün başarılı bireylerin yetiştiği evlerde ev ödevi aile akşam yemeğini yemeden önce veya daha sonra yemek masasının üstünde, televizyon kapalı olarak ve ana babalar odada olmadığı zamanda yapılır. Şayet gerekirse anne ve babalar ev ödevleriyle ilgili olarak çocuklarına yardım etmeye gönüllü olabilirler. Diğer yandan büyük başarı gösteren çocuklar anne ve babaları tarafından ödevlerini yapmak üzere odalarına gönderilen çocuklardır. Odalarına ödevlerini yapmak üzere gönderilen çocuklara ödevlerinin ve dolayısıyla da okullarının önemli olmadığı mesajı verilmektedir. on yaşına kadar ödevlerini yapmayı öğrenmemiş çocuklar daha sonraki akademik kariyerlerinde bunu daha iyi bir düzeye çıkarmakta zorlanmaktadırlar. Çocuklarınızın okullarında en iyi ve en başarılı öğrenciler olmalarını istiyorsanız, eğitimlerinin her aşamasına tümüyle dahil olmalısınız. Daha önce de söylediğim gibi, hayat bir dikkat çalışmasıdır. Bu nedenle en değer verdiğin şeylere her zaman daha fazla dikkat etmek zorundasın. Çocuğunun okul ödevlerine ve çalışmalarına daha fazla dikkat gösterdiğinde, çocuğun da bunlara daha fazla değer ve önem vermeye başlar. Ödevlerini ve okul çalışmalarını ihmal ettiğinde ise kendisinin önemli olmadığına dair bir mesaj aldığından ödevlerini ihmal etmeye başlar.